Tamam, her şey oturdu galiba.
Hı. Güzel oldu değil mi? Güzel mi? O üstündeki perdeden hallice. Çıkar hemen. Yok yok. Şunu giyeceksin. Benim seçtiğim gelinlikle gideceksin düğüne, o kadar. Hadi.
Lütfen anne, lütfen.
Tamam kızım.
Teyzeciğim iyi misiniz?
Yardım edelim mi?
Gelin yanıma kızım.
Eliniz çok titriyor.
Birine mi haber versek?
Yok yok, ben iyiyim evladım.
Ah bir dakika. Saç. Oo, sen genç misin?
Ha, ben hemen gitmem lazım.
Kaçıyor.
Teyze koşuyor ya.
Yakala yakala.
Ben daha bir şey anlamadım. Yavaş yavaş.
Dur, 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 dur.
Aa, of gidiyorum ben.
<laughs> İyi misin?
Harikayım. Kayak maceramız bitti galiba.
Daha başlamadan bitti.
Aa, hadi kalkalım da bir kahveyle ısınalım.
Tamam ama sonra bir daha deneyeceğiz.
Şu çiçekler ne güzel olmuş. Biraz daha su. Aa! Hop, nereden çıktı ya?
Hadi gel, poşetler ağırlaştı.
Tamam. Oo kaydım.
Ben de.
Makarnayı kurtaramadım.
Ama mizahımızı kurtar.
Gidiyorum. Hazır mısın?
Git ben.
Ne oldu minik? Uçmak mı istiyorsun? Aa dur dur. Aa! Ya iyi misin? Sen var ya. İyisin tamam, ben de yaşıyorum galiba.
Lan karı, evi kokuttun ya.
Hı? Ne?
Kuya uyandın mı sonunda?
Uf, ayıp ya. Vallahi rezil oldum.
Gel gel, acıktım ben. Söyleyelim de yemek gelsin.
Yakaladım seni, merak etme.
Kalbim duracaktı, az kalsın.
Benimkisi de öyle. Ama iyisin değil mi?
İyiyim sayende.
Hep yakalarım ben seni.
Oha!
Ay ne oluyor ya?
Ciddi misin sen?
Kız gel hele. Gelin buradaki karılar neden cıbıldak?
Kaynana onlar havuza girecek.
O yüzden böyle çıplak he? Allah Allah. Bizim köyde olsa gelin şalvarla girerler suya.
Kaynana burası otel havuzu, şalvarla zor olur vallahi. Kaynana şuradaki karılar niye çıbıl çıbıl?
Hepsi yüzmeye girecek onun için.
Peki biz?
Biz de giriyoruz. Ama bizim usulümüz belli. Şalvarla da güzel yüzülür kızım.
Hadi bakalım.
Haydutluk yapmaya utanmıyor musun sen? Köpeciği tırmıklamak da neymiş? Madem öyle cezanı çek bakalım. Çamaşırları yıkıyorsun bugün, tamam mı? Hadi bakalım köpükleri dağıt. Mis gibi olsun. Çok güzel çalışıyorsun kedicim. Aferin sana.
Oh, işten geldim sonunda.
Hele herif, beni ata bindirecek mi bakayım?
Ata mı? Karı, seni taşıyacak at bulursam.
Bindireceğim elbet. Bul da gör, isteyene binerim ben.
<laughs> Allah beni göçtü karı.
Hadi bakalım aslan yavaş Aa, aa, hop lan gidiyor.
Hop çöküyor.
Düştüm.
Atın beli kırıldı resmen.
Göz arasında fırlattı beni ya.
Kaçıyor hala bak.
Alışveriş listesini ona bırakın dönmez.
İki tane tavuk aldım. Akşam eve getirdim. Kümese koydum ki gece huzurla geçiririz dedim. Ama bir baktım, karanlıktan bir yılan süzülmüş içeri. Tüylerim diken diken oldu. Sonra bu yiğit çıktı geldi, ısırdı, bıraktı, kurtardı herkesi.
Helal olsun sana oğlum.